Doğum yöntemleri arasında seçim yaparken bilinçli olmak önemli. Profesör Doktor İlker GÜNYELİ, normal doğum ve rahim ağzı kanseri eylem planı çerçevesinde normal doğum ve sezaryen arasındaki farkları aktardı.
Sezaryen endikasyonları olmadığı sürece normal doğum denenen bir olaydır. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Yani ben normal doğum yapacağım, doktorum bana normal doğum yaptıracak, normal doğum olacak gibi kelimeler kullanmamak gerekiyor. Normal doğum denenen bir olaydır. Yani sen normal doğumu denersin ve %80-90'da başarırsın. Başaramadığın zaman da operatif doğum olan, yani normal doğum olmayan bir ameliyat şekli olan sezaryen olmuş olursun. Sezaryen anne veya bebeğin hayatını riske sokacak ya da tehlikeye atacak durumlar olduğunda yapılması gereken ameliyat şeklidir. Yani bizim ülkemizde sunulduğu gibi sezaryen bir önerilen ya da alternatif bir doğum şekli değildir. Yani sezaryen mi istersiniz, normal doğum mu istersiniz diye bir şey yok. Ama normal doğum olamıyorsa, anne veya bebek açısından sağlığı zora koyacak bir durum varsa ameliyat yapılması gerekiyor.
HPV virüsü rahim ağzı kanserinin en önemli nedenlerinden biri. Profesör Doktor GÜNYELİ ayrıca HPV virüsüne dikkat çekerken düzenli tarama ve aşılamanın bu hastalığın önlenmesindeki rolünü anlattı.
Buna dikkat çekmek üzere rahim ağzı kanseri farkındalık ayı ilan edilmiş, Ocak ayı. Onunla ilgili birkaç şey söylersek, Allah'tan bizim ülkemiz bu rahim ağzı kanseri taraması yapılan bir ülke. Şu an hala dünyada rahim ağzı kanseri taraması yapılmayan ülkeler var. Direkt rahim ağzı kanseri ile başvuruyorlar doktora, koca koca kitlelerle. Biz hem Simir hastanemizde hem de HPV alarak, ki buna kotest deniyor, kotest yaparak hastaları rahim ağzı kanseri açısından tarıyoruz. Günümüzde yaklaşık 240 üzerinde HPV virüsü var dünyada ve bunun 80 tanesi insanı enfekte ediyor. Bu 80 tanenin 40 tanesi genital bölgede yer alıyor ve genital bölgede bunun 20 tanesi de yüksek riskli, 20 tanesi düşük riskli yaklaşık kabul ediliyor. Bir Gardasil 9 adı verilen bir aşı çıktı. Dünyada 5-10 yıldır var ama bizim ülkemizde 1-2 yıldır var. Bu Gardasil 9'un içinde 9 ayrı yüksek riskli tipe karşı virüs var ve bunların arasında çapraz reaksiyonlardan dolayı birçok virüs tipine karşı da etkili olmuş oluyor. Yani 10 yıl, 20 yıla kadar etkinliğinin olduğunu söyleyen yayınlar var. 9 ila 45 yaş arasında yapılabiliyor bu aşı ama genel olarak kabul gören 9-26 yaştır. Bu arada 0. ay, 2. ay ve 6. ay olmak üzere 3 doz Gardasil 9 aşısı yapıyoruz. Böylece bu rahim ağzı kanserini %100 yaptığı tespit edilmiş bu virüse karşı da bağışıklık elde etmiş oluyoruz. Bunlara dikkat çekmek amacıyla bu ay Planlanmış dünya genelinde ve biz de bunların hepsini hastanemizde gayet başarıyla kanser dahil tedavi ediyoruz.
HPV aşıları kanser riskini azaltmada kritik bir öneme sahip. Profesör Doktor Günyeli bu aşıların kimlere ve ne zaman yapılması gerektiğini anlattı. Profesör Doktor İlker GÜNYELİ, HPV aşısının dünya genelinde 9 ve 45 yaş arası yapılabildiğine değindi. Günyeli genel olarak kabul görenin ise 9 ve 26 yaş arası olduğunu vurguladı.